Evet arkadaşlar, burada şunu ifade edeceğiz. Alanlarla tabanların doğru orantılılığından yola çıkacağız. Bakın alan A E C ile alan C E F'nin alanları oranı on ikiye altı yarıya indiyse o zaman şu uzunluk iki A ise bu uzunluk da A'dır diyebiliriz. Bu bir. İkincisi de bu oran bire iki oranına sahiptir. Bunları ifade edebiliriz. Ee, haricinde bakın buradaki A D E'nin alanı ile A E C'nin alanı alanları oranı dörde on iki üç katına çıktıysa şu uzunluk B ise şu uzunluk da üç B'dir diyebiliriz. Bunları ifade edebiliriz. <clears throat> Bize şu taralı bölgenin alan A, D, B, F, E'nin alanı soruluyor. Bunun için geçişler yapacağız. Bakın geçişler için de şunu ifade edebiliriz. Şu noktadan tutup paralel çekebiliriz. Bakın şuradan tutup paralel çekeriz. Paralel çektiğimizde D C uzunluğuna şu oran ikiye üç ise şu oranda iki C'ye üç C olacaktır. Buraya da C kalacaktır. Bunu ifade edeceğiz. Aynı zamanda tabanların oranında ikiye üç oranına sahip. Yani şurası, önce bunu ikiye katlarım. iki ile katlarsak şurası altı B. ikiye üç olduğu için burası iki B ise burası da üç B olacaktır. Aynı şekilde B F şuraya K dersek B F K üçgeni ile B C D üçgeni de benzerdir. Benzerlik oranı üçün iki B altı B daha üçe sekiz oranı varsa o zaman şurası üç D ise tamamı sekiz D olacak. Buraya da beş D kalacaktır. Geçişleri şöyle yapalım. beş D'lik tabana altı on iki daha beş D'lik tabana altı on iki daha on sekizlik alan geliyorsa o zaman üç D'lik tabana ne kadarlık alan gelir? Bunu bulalım. Doğru orantıyla üç ile on sekizi çarpıp beşe böleceğiz. Yani elli dört bölü beşten yüz sekiz bölü ondan on nokta sekizlik bir alan karşı gelecektir. sekiz, on nokta sekiz santimetre karelik. O zaman A B F'nin alanı on nokta sekiz, dördünü çıkartırsak taralı bölgenin alanı kalacaktır. sekiz, ondan dört çıktı altı, altı nokta sekiz santimetre kare, cevap da D şıkkıdır. Evet, bu soru için arkadaşlar A B C üçgeninin çevresi otuz santim ise bakın beş, on iki, on üç dediğimizde on üç, on iki daha yirmi beş, beş daha otuz santim olduğunu görmekteyiz. Öncelikle A D C üçgeninde üç N beş üçgeni var, üç dört beş üçgeni var. Bunu ifade edebiliriz. Ee, bize taralı bölgenin D B C üçgeninin alanı soruluyor. Bu alan için e, tüm alandan şu beyaz bölgelerin alanlarını çıkartırsak da bulabiliriz. Şuraya alfa, şuraya da doksan eksi alfa diyecek olursak. Bir kere şuradaki bölgenin alanı A B D üçgenin alanı bir bölü iki çarpı üç çarpı on iki çarpı sinüs alfadır. Sinüs alfadır. Şu üçgenin alanı dik üçgenin alanı olduğu için üç ile dördün çarpımının yarısıdır. Aynı zamanda bu alan on iki bölü ikiden altıdır. Şu alanın altı olduğunu buluruz. Burası doksan eksi alfa doksan ise buraya da alfa kalacaktır. bir bölü iki çarpı üç çarpı on iki çarpı sinüs alfayı buradan bulabiliriz. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten üç bölü beştir. Evet, on iki ile iki sadeleşirse altı. altı kere üç on, dokuz kere altı elli dört. elli dört bölü beştir. elli dört bölü beş de yüz sekiz bölü ondur. Yani on nokta sekizdir bu alanda. on nokta sekiz santimetre karedir şu alan. Tüm alansa beş ile on ikinin çarpımının yarısıdır. beş ile on ikiyi çarpıp ikiye bölersek otuz santimetre karedir. otuz santimetre kareden hem altıyı hem de on nokta sekiz çıkarsak, otuzdan altıyı çıkarsak yirmi dört, yirmi dörtten de on nokta sekiz çıkartırsak ondan sekiz çıktı iki, üçten sıfır çıktı üç, ikiden bir çıktı bir. on üç nokta iki santimetre karedir aradığımız bölgenin alanı. Cevap da E şıkkıdır. Önce bu soru için arkadaşlar altmış, kırk beş daha yüz beş, buraya da yetmiş beş derece kalmıştır. Şuradan bir dik indirelim gelin. Şöyle bir dik indirelim. Evet, kırk beş doksan, kırk beş üçgeni burası, altmış doksan burası da otuz üçgenidir. Buraya iki x diyerek soruya başlıyoruz. otuz, otuzun karşısı hipotenüsün yarısıdır, x'tir. altmışın karşısı da kök üç katıdır, x kök üç. kırk beş kırk beş olduğu için burası x kök üç ise burası x kök üç, burası da kök iki katı x kök altıdır. Bunları söyleyebiliriz. Soruda A E'ye üç A diyecek olursak E D'ye de iki A diyeceğimiz soruda verilmiş. Bunları ifade edebiliriz. Evet, şu üçgenin A B E üçgeninin alanı, taban uzunluğu üç A. Peki bu tabana ait yükseklik şurayı nasıl bulacağız? Evet, bu tabana ait A E'ye ait yükseklik de şuradan indirdiğimiz dikme ile ilgilidir arkadaşlar. Öncelikle B'den indirdiğimiz dikme uzunluğunu şöyle bulabiliriz. Bu üçgenin alanı, taban uzunluğu x artı x kök üç, yani x parantezinde kök üç artı bir çarpı yükseklik x kök üç bölü iki alanı verecektir. B'den indirilen dikmeye de H B diyecek olursak taban uzunluğu x kök altı çarpı H B bölü ikiye eşittir. Aynı şekilde C'den indirilen dikmeye de H C diyelim. Taban uzunluğu iki x çarpı H C bölü ikidir. Bakın buradan şu ikisinden H B'yi bulmaya çalışalım. H B, x'ler sadeleşir, ikiler sadeleşir. H B dediğimiz uzunluk kök üç artı bir çarpı kök üç bölü kök altıdır. H C dediğimiz uzunluk ise şu ikisinden yararlanırsak x'ler gider. Evet, paydadaki ikiler gider. Kök üç artı bir çarpı kök üç çarpı iki de diğer tarafa bölü iki olarak geçer. O zaman alan A B E'nin alanı taban uzunluğu iki A. Bu tabana ait indirilen dikme B'den indirilen dikme H B dediğimiz uzunluktur. Yani kök üç artı bir çarpı kök üç bölü kök altı bölü. Burada taban uzunluğu, pardon buradaki taban uzunluğu üç A'ydı arkadaşlar. A E'ye üç A demiştik. Aynı şekilde D E'nin taban uzunluğu iki A'dır. Bu tabana ait yükseklik C'den indirilen dikmedir. O da H C'dir. O da kök üç artı bir çarpı kök üç bölü ikidir. A'lar sadeleşir. Kök üç artı birler sadeleşir. Kök üçler sadeleşir. Burada üç bölü kök altı kalır. Burada da geriye iki bölü iki yani bir kalacaktır. Pay paydayı da kök altı ile çarparsak üç kök altı bölü altıdan sadeleştirirsek kök altı bölü iki kalacaktır. Cevap da C şıkkıdır. Evet, soruda B D uzunluğuna A diyecek olursak A B uzunluğunun iki A olduğu soruda verilmiş arkadaşlar. Bir kere açıortayda kenarların oranı bire iki ise tabanların oranı da bire ikidir. O zaman bura B ise burası iki B'dir. Bunu ifade edebiliriz. E F de D C'ye paralelse bakın o zaman A E F ile A D C üçgeni benzerdir. Benzerlik oranı da ikinin üçü oranı. Yani şurası iki C ise burası üç C'dir. O zaman burası iki D ise tamamı üç D'dir. Buraya da D kalacaktır. Sıra buna gelelim. B D'ye A demiştik. O zaman burası üç A. D C de üç A bölü dörttür. O zaman e, burası üç A dediğimiz eşittir dört çarpı D C'ymiş. D C uzunluğu da üç C'ye eşitse üçler sadeleşir. A eşittir dört C kalacaktır. O zaman A yerine dört C yazacak olursak burası da sekiz C olacaktır. Evet, toplam alan bize iki yüz on olarak verilmiş. Bunu şöyle ifade edelim. Sonra da taralı bölgelerin alanları ifade edelim. B'ye e, burası dört C, burası üç C'dir. E, B'ye dört M'lik alan düşerse iki B'ye sekiz M'lik alan düşecektir. Bu bir. dört C'ye dört, sekiz daha on iki M'lik alan düşerse, dört C'ye on iki M'lik alan düşerse üç C'lik tabana da üç katı olduğu için dokuz M'lik alan düşecek. Benzerlik oranı ikiye üç olduğu için iki bölü üçün karesi de alanların oranıdır. Yani dört bölü dokuzdur. Buranın tamamı üç C'lik tabana dokuz M'lik alan düşecekse, dokuz M'lik alan düşecekse buraya. Demek ki şu üstteki şu alana da dört M'lik alan düşecek. Tamamı da dokuz M olduğu için buraya da beş M kalacaktır. beş, dört daha dokuz, on iki daha yirmi bir M. yirmi bir M'lik alan bize iki yüz on santimetre kare olarak verilmişse M ondur. Taralı bölge sekiz M ile beş M'in toplamı on üç M'dir. on üç M'lik alan soruluyor. M yerine de on yazarsak on üç çarpı ondan yüz otuz santimetre kare çıkacaktır. Cevap da C şıkkıdır. Evet, soruda B D uzunluğuna A diyecek olursak A B uzunluğunun iki A olduğu soruda verilmiş arkadaşlar. Bir kere açıortayda kenarların oranı bire iki ise tabanların oranı da bire ikidir. O zaman bura B ise burası iki B'dir. Bunu ifade edebiliriz. E F de D C'ye paralelse bakın o zaman A E F ile A D C üçgeni benzerdir. Benzerlik oranı da ikinin üçü oranı. Yani şurası iki C ise burası üç C'dir. O zaman burası iki D ise tamamı üç D'dir. Buraya da D kalacaktır. Sıra buna gelelim. B D'ye A demiştik. O zaman burası üç A.
D C de üç A bölü dörttür. O zaman e, burası üç A dediğimiz eşittir dört çarpı D C'ymiş. D C uzunluğu da üç C'ye eşitse üçler sadeleşir. A eşittir dört C kalacaktır. O zaman A yerine dört C yazacak olursak burası da sekiz C olacaktır. Evet, toplam alan bize iki yüz on olarak verilmiş. Bunu şöyle ifade edelim. Sonra da taralı bölgelerin alanları ifade edelim. B'ye e, burası dört C, burası üç C'dir. E, B'ye dört M'lik alan düşerse iki B'ye sekiz M'lik alan düşecektir. Bu bir. dört C'ye dört sekiz daha on iki M'lik alan düşerse, dört C'ye on iki M'lik alan düşerse üç C'lik tabana da üç katı olduğu için dokuz M'lik alan düşecek. Benzerlik oranı ikiye üç olduğu için iki bölü üçün karesi de alanların oranıdır. Yani dört bölü dokuzdur. Buranın tamamı üç C'lik tabana dokuz M'lik alan düşecekse, dokuz M'lik alan düşecekse buraya. Demek ki şu üstteki şu alana da dört M'lik alan düşecek. Tamamı da dokuz M olduğu için buraya da beş M kalacaktır. beş, dört daha dokuz, on iki daha yirmi bir M. yirmi bir M'lik alan bize iki yüz on santimetre kare olarak verilmişse M ondur. Taralı bölge sekiz M ile beş M'in toplamı on üç M'dir. on üç M'lik alan soruluyor. M yerine de on yazarsak on üç çarpı ondan yüz otuz santimetre kare çıkacaktır. Cevap da C şıkkıdır. Evet, gerekli veriler soruda verilmiş arkadaşlar. Burada da açıklanmış. K N'nin N L'ye eşit olduğu verilmiş. O zaman şu alana M dersek bu alanın da M olduğunu görebiliriz. K M'nin aynı zamanda A C'ye paralel olduğu diye ifade edilmiş. Buradaki paralellikten dolayı da bir şeyler, bir geçişler yapabilir miyiz diye düşüneceğiz. Evet, K N N L'ye eşitti. Bunlar birbirine paraleldir. Paralellikle ilgili şu alan iki M'dir. Bir kere paralel iki doğruda şunu ifade edeceğiz arkadaşlar. Şu doğrular birbirine paralelse. Bakın şu K M ile A C için düşünelim. Şu noktayı alıp istersek şu noktayı alıp paralellik olduğu için şu alan iki M olduğu için L noktasını alıp C noktasına taşırsak o zaman bizim iki M'lik alanımız şurayla aynıdır. Şurası da iki M'dir diyeceğiz. Şu alanda iki M'dir diyeceğiz. Peki bu alan baktığımız zaman şuradan bir dik indirecek olursak şu uzunluk dört kök üç. Burası altmış derecedir. Toplamı yüz seksen olduğu için burası da otuz derecedir. otuzun karşısı dört kök üçün yarısı iki kök üçtür. otuzun karşısı iki kök üç ise altmışın karşısı bunun kök üç katıdır, altıdır. O zaman bu iki M dediğimiz alan taban uzunluğumuz altı. Bu tabana ait yükseklik de şuradaki şu uzunluktur. K'dan indirdiğimiz dikmedir. altı çarpı altı bölü ikiye eşittir. otuz altıyı ikiye bölersek iki M dediğimiz alan on sekiz, M dediğimiz alanda dokuz çıkacaktır. Bize K M N'nin alanı M'lik alan soruluyor. O da dokuz santimetre karedir. Cevap da C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, D F uzunluğu bakın altı kök üç olarak verilmiş ve bu bir ikizkenar dik üçgense altı kök altı olarak verilmiş. Bunu kök ikiye bölersek altı kök üç bir dik kenarın uzunluğudur. Burası altı kök üç. Evet, burası eşkenar üçgen olduğu için altmış, altmış, A B C eşkenar üçgen olduğu için burası altmıştır. Aynı zamanda söylenen ifade D E, D E paraleldir E F'ye olarak verilmiş. E F dediğimiz uzunlukta, pardon, D E diktir A F, E F paraleldir A C'ye paralel, paralel ise şunu ifade edebiliriz. Burası önce kırk beş doksan kırk beş üçgenidir. Paralellikten dolayı burası da kırk beştir. kırk beş doksan kırk beş. Burası kırk beş ise kırk beş altmış daha yüz beş, buraya yetmiş beş kalır. yetmiş beş kırk beş daha yüz yirmi, buraya da altmış derece kalır. O zaman burası da bir eşkenar üçgen. Buralarda altı kök üç altı kök üçtür diyebiliriz. Bakın buradan bir dik indirdiğimiz zaman altmış doksan otuz üçgeni vardır. Şuraya iki x dersek otuzun karşısı x, burası da x kök üçtür. Bu bir dikdörtgen olduğu için, şurası dikdörtgen olduğu için buraya x kök üç ise burası da x kök üçtür diyeceğiz. Çünkü yöndeş açılardan burası da doksan, burası da doksan, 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 burası da doksandır. Yani buraya da kırk beş kalacaktır. kırk beş, doksan, kırk beşte buraya x kök üç ise buraya x kök üç, burası da x kök altıdır. Şuranın tamamı altı kök üç ise altı kök üçten x kök üç çıkarırsak şu aradaki uzunluk altı eksi x kök üçtür. Bunu ifade edebiliriz. Evet, altmış, doksan, otuz üçgeni vardır burada. altmışın karşısı x kök üç, otuzun karşısı x, hipotenüsü de iki x'tir. Bunu ifade edebiliriz. Burası altı eksi x kök üç ise şu uzunlukta. Şu üçgeni bir daha çizelim şöyle. Şurası doksan derece. Şu uzun, burası altı eksi x kök üç ise burası da altı eksi x kök üçtür. Burası x. Burasında iki kök on üç olduğu ifade edilmiş. Burada Pisagor teoremine göre iki kök on üçün karesi dört çarpı on üçten elli iki eşittir. X'in karesi artı altı eksi x kök üçün karesi kök üçün karesinden üç çarpı altı eksi x'in karesinden de otuz altı artı x kare eksi on iki x gelecektir. Evet, dağıtırsak üç x kare burada, x kare de burada, dört x kare. Eksi otuz altı x gelecektir. otuz altı ile üçü çarparsak yüz sekiz, yüz sekizden de elli ikiyi çıkartırsak altı, ondan beş çıktı, beş, elli altı kalacaktır. Artı elli altı eşittir sıfır olacaktır. Her tarafı dörde böldüğümüz zaman x kare eksi dokuz x dörde bölersek elli altı, yirmi sekiz, on dört olacaktır. Çarpımı on dört, toplamı eksi dokuz olan sayı eksi yediye eksi ikidir. O zaman x değeri ya yedidir ya da ikidir. Bunu ifade edeceğiz. X değeri iki de olabilir, yedi de olabilir. Evet, soruda e, A D uzunluğunun bakın e, yedi değeri verirsek, yedi değeri verdiğimizde x'e hipotenüs uzunluğu yediden daha küçük çıkıyor. Onun için x değeri yedi değildir, iki olarak alacağız. X'e iki olarak alırsak şu üçgenin alanı, bakın şurası x kök üç, burası iki x, burası x kök üç artı x. O zaman şuradaki taralı bölgenin alanı bir bölü iki çarpı iki x çarpı x artı x kök üç, yani x parantezinde kök üç artı bir çarpı arasındaki açının sinüsü sinüs altmış, o da kök üç bölü ikidir. Artı Buradaki eşkenar üçgenin alanı bir kenarı altı kök üç ise alanı altı kök üçün karesi çarpı kök üç bölü dörttür. Burada ikiler sadeleşir. X yerine iki değeri verirsek iki çarpı ikiden dört. dört ile de iki sadeleşirse burada iki kalır. iki ile kök üçü çarpıp kök üç artı bir ile dağıtırsak, yani iki kök üç ile kök üç artı biri dağıtırsak, iki kök üç ile kök üç çarptık altı artı iki kök üç ile biri çarptık iki kök üç artı altı kök üçün karesi otuz altı çarpı üç çarpı kök üç bölü dört diye yazarsak otuz altı ile dört sadeleşir dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi kök üç olacaktır. yirmi yedi kök üç, iki kök üç daha yirmi dokuz kök üçtür. Artı bir de altı değeri vardır. yirmi dokuz kök üç artı altı santimetre karedir. Cevap da D şıkkıdır. Evet, sorumuz otuz doksan altmış üçgeni sorusu arkadaşlar. otuzun karşısı altı ise hipotenüs on iki, otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı da altı kök üçtür. Aynı üçgen bu şekilde döndürüldüğünde burası altmış derece. Şurasının toplamı doksan dereceydi. Burası da doksan derecedir. Burası da aynı şekilde altmış derece. Burası da otuz derece olacaktır. A C uzunluğunun B C'ye dik olduğu ifade edilmiş. Burası altı kök üç ise burası da altı kök üçtür. Bunları ifade edeceğiz. Ve e, ifade edeceğimiz diğer şeyler de şunlardır arkadaşlar. Bu dönme açısı şurası alfa olduğunu varsayalım. Buranın toplamı doksan ise burasına doksan eksi alfa kalacak. O zaman burası da doksan olması için buraya da alfa kalacaktır. Bunları ifade ederiz. altmış, doksan, burası da otuz üçgenidir. Bunları da ifade ettik. Şimdi burası altı ise burası altıdır. on iki ise şuranın tamamı on ikidir. Şu uzunluğun tamamı da nedir? altı kök üçtür. Soruda A E D üçgenin alanı, şu üçgenin alanı nedir? Sorumuzda verilen ifade budur. Sorumuz zaten ne diyor? otuz derece döndürüldüğünde. O zaman şu dönme açısı alfa dediğimiz açı otuz derece. doksandan otuz çıkarsak altmış, burası da otuz derecedir. otuz otuz yüz yirmi üçgeninden yüz yirminin karşısı altı kök üçü, otuzun karşısı bunun kök üçe bölümü altı altıdır. Toplam uzunluk altı kök üç olacağı için A C uzunluğu altıyı çıkarırsak şuradaki uzunluk altı kök üç eksi altı olacaktır. Aynı şekilde A E uzunluğunu da bulmaya çalışalım ee, arkadaşlar. Bakın burası altmış, burası altmış, burası da altmıştır. Eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgense otuz, altmış, doksan, burası da doksandır. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı üç, altmışın karşısı da burası da üç kök üçtür. Bu uzunluk altı ise bu uzunluk da altı. O zaman şu aradaki uzunluk ne diyebiliriz? Ee, şu aradaki uzunluk altıdan üç kök üç çıkarırsak şu aradaki uzunluk altı eksi üç kök üçtür. Buradaki altmış doksan otuz üçgende otuzun karşısı altı eksi üç kök üç ise altmışın karşısı altı eksi üç kök üçün kök üç katıdır. Kök üç katıdır. Kök üç ile çarparsak altı kök üç eksi üç kere üçten altı kök üç eksi dokuz olacaktır. Şuradaki uzunluk. Bununla da üçü toplayalım. üç ile toplarsak altı kök üç eksi altı olacaktır. Neresi? Şu uzunluğun tamamı. Toplam on iki ise on ikiden Şu ikisinin toplamı olan altı kök üç eksi altıyı çıkartırsak altı eksi altı kök üç kalacaktır. Pardon, on iki altı daha on sekiz eksi altı kök üç kalacaktır A E uzunluğu. Evet, şuradaki üçgen ve aradaki açı varsa bir bölü iki alanımız bir bölü iki çarpı on sekiz eksi altı kök üç çarpı diğer kenar altı kök üç eksi altı çarpı arasındaki açının sinüsü sinüs otuz, o da bir bölü ikidir. Bakın bunu ikiye bölecek olursak şu iki ile sadeleşirse dokuz eksi üç kök üç. Aynı şekilde bunu da ikiye bölecek olursak üç kök üç eksi üçtür. Burayı üç parantezine alırsak üç eksi kök üç. Burayı da üç parantezine alırsak kök üç eksi bir olacaktır. Evet, üç eksi kök üç ile kök üç eksi biri çarpalım. üç ile kök üç çarptık üç kök üç. üç ile eksi biri çarptık eksi üç. Eksi kök üç ile kök üç çarptık eksi üç. Eksi kök üç ile eksi biri çarptık artı kök üç olacaktır. Buradan dört kök üç eksi altı çıkacaktır. üç kere üç dokuzu da başına ilave edersek ve dağıtırsak dokuz kere dört otuz altı kök üç eksi dokuz kere altı elli dört olacaktır. Yani cevabımız otuz altı kök üç eksi elli dört, cevap E şıkkıdır. Evet, bu üçgenimiz otuz otuz, bir kere A B A C eşit olduğu için otuz otuz yüz yirmi üçgenidir. Burasını söyleyebiliriz. Ee, şu şekilde buralardan kesilerek çıkartıldığında iki eşit alana sahip olacak. Bunu söylüyor. O zaman bu alan M ise bu alan da M'dir. O zaman şu uzunluğa x, bu uzunluğa x dersek yüz yirmi otuz otuz üçgeninde B C uzunluğu x kök üçtür. Bu uzunluk x'e bu uzunluk da x'miş. Bunu ifade edeceğiz. Tüm alan, tüm alan bir bölü iki çarpı x çarpı x, yani x kare çarpı arasındaki açının sinüsü sinüs yüz yirmi, sinüs altmış eşittir. O da kök üç bölü ikidir. Bunu ikiye böldüğümüz zaman da şuradaki bir tane alan çıkacaktır. Bu uzunluk x, bu uzunluk da x'miş. Bu alan aynı zamanda bir bölü iki çarpı x çarpı x, yani x kare çarpı sinüs alfa eşittir. Buradan bakın x kareler sadeleşecek, bir bölü ikiler sadeleşecek. Kök üç bölü ikiyi ikiye bölersek kök üç bölü dört olacaktır. Yani sinüs alfa dediğimiz değer kök üç bölü dörttür. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şu taban uzunluğuna bu soru için x diyecek olursak bunların hepsi x'tir diyoruz. Bu eşkenar üçgen çıkacaktır. Eşkenar üçgenin alanı da x kare kök üç bölü dörttür. Bu alanda bize kök üç olarak verilmiştir. Kök üçler sadeleşse x kare dörde, x değerimiz de ikiye eşittir. Bakın buradan iki çizecek olursak, şuradan da bir dik indirecek olursak ikilik taban bir bir diye iki eşit parçaya bölünür. Bakın burada şunu yapacağız. on beş doksan yetmiş beş üçgeninin bir özelliğini paylaşacağım sizinle.
Bakın şu uzunluğa, şu açıya on beş dersek, şuradan bir on beş derecelik açı çekersek şurası da otuz derece olsun. otuzun şu hipotenüse iki x, otuzun karşısı x, altmışın karşısı da burası da altmış olduğu için karşısı da x kök üçtür diyeceğiz. Bu açı buna eşit olduğu için iki x'e burası iki x'tir. Şuraya y diyecek olursak büyük üçgende Pisagor bağıntısına göre y kare eşittir x'in karesi artı şurasında x parantezinde kök üç artı ikinin karesi diye yazacağız. X'in karesi çarpı kök üç artı ikinin karesi üç, dört daha yedi, yedi artı dört kök üç olacaktır. Buradan x kare parantezinde sekiz artı dört kök üç. Bunu da sekiz dursun. dördü iki çarpı iki deyip iki dışarıda tutup ikinin birini içeri dört diye atarsak dört kere üç on iki olacaktır. Bu da y kareye eşittir. Y dediğimiz ifadede karekök alırsak x kök çarpımı on iki x kök sekiz artı iki kök on ikidir. Çarpımı on iki toplamı sekiz olan sayılar altıya ikidir. Yani y dediğimiz değer x parantezinde altı e, x parantezinde kök altı artı kök ikidir diye yazacağız. Yani x yerine kök altı x parantezinde kök altı artı y dediğimiz ifade x parantezinde kök altı artı kök ikidir diye yazacağız. Burası da x'ti zaten. Görüldüğü gibi dik kenarların oranı kök altı artı kök ikiye birdir oran. on beş, doksan, yetmiş beşte birin karşısındaki de on beş derecedir. O zaman bu oran kök altı artı kök ikiye bir ise birin karşısındaki şu açıda nedir? on beş derecedir. O zaman burası da on beş, şurası da yetmiş beş derecedir diyeceğiz. Yani şurası yetmiş beş derecedir. Burası da yetmiş beş derecedir aynı şekilde. Burası da altmış derecedir. yetmiş beş, yetmiş beş daha yüz elli, altmış daha iki yüz on. üç yüz altmıştan iki yüz onu çıkartırsak burası da yüz elli derecedir. Burası da kök altı artı kök iki idi. Şurada burası da kök altı artı kök ikidir. Buradaki bir tane mavi bölgenin alanı için bir bölü iki çarpı kök altı artı kök iki çarpı aynı şekilde kök altı artı kök iki yani karesi çarpı sinüs yüz elli olacak. Sinüs yüz elli de sinüs otuza eşittir. O da bir bölü ikidir. Kök altı bölü ikiler çarpım durumundadır. dört, iki ile ikinin çarpımı dörttür. Kök altı artı kök ikinin karesi de altı artı ikiden sekiz artı iki kök on iki çıkacaktır. on ikiyi de dört çarpı üç diye yazarsak dört kök üç olarak gelir. Yani bunu dörde böldüğümüz zaman iki artı kök üç olacaktır. Bu bir tane mavi bölgenin alanıdır. Bunu da üç ile çarparsak altı artı üç kök altı olacaktır. Ee, evet. Ee, bunu iki artı kök üç pardon olacaktır. üç ile çarptığımız zaman da altı artı üç kök üç olacaktır. altı artı üç kök üç cevabımız da A şıkkıdır. Evet, bu soru için arkadaşlar on üç, on beş ve dört kenarları bu olan, evet on üç, on dört, on üç, dört ve on beş. Evet, on üç ve on beş sabit. Aradaki sadece nedir? Burada dört vardır. on üç ve on beş L köşesi sabit olduğunda mesela on üçü şöyle aldığımızda, şöyle alırsak, on üçü böyle alırsak, on üç ile on beş arasındaki açı alfa ise burayı da alfa olarak yazarız. O zaman şurası da dört olacak şekilde alırsak on dördün dördünü çıkarttığımızda buraya da on kalacaktır. Şekil birde üçgen alüminyum levhanın satış fiyatı seksen dörtmüş. Yani şurada seksen dörtlük alan varsa şekil ikinin tamamına kadardır. Önce tabanlarla alanlar doğru orantılıdır. dörtten seksen dörde, seksen dört dörde bölersek yirmi bir katı ise onun da yirmi bir katı şu alanda iki yüz on lira olacaktır. Şu bölgelik alanda iki yüz on lira olacaktır fiyatı. iki yüz on ile seksen dördü toplarsak iki yüz doksan dört lira şekil ikideki levhanın fiyatı olacaktır. Cevap da A şıkkıdır.